Bakın. Bakın haberler.
Evet, senin arabaların mı bunlar? Hepsi bu kadar mı? He?
Hadi dönelim. Ben dönelim.
Ne yapalım?
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Ne yapalım?
Öpü haber.
Bunları, bunları dizdik böyle değil mi? Bu arabanın adı ne? Bana bunları söyle madem. Madem konuşasın var. Red mi? Türkçesini söyle.
Hadi başlayalım.
Kırmızı.
Hadi, bunu, hadi bakalım.
Neye bakalım?
Ee, şey, cana bakalım.
Şuna bakalım. Hangisine?
Bu cana.
Canan'a. Hadi göster bakayım Canan'ı bana.
Bak. Ne, nerede bu çıktı? Nerede çıktı?
Nereden çıktı o?
Ee,
Kahvaltılık gevrekten çıktı.
aha.
Başka ne göstereceksin?
Ee,
Bu, bu neyden çıktı? Yumurtadan çıktı. Evet, o da yumurtadan çıktı. Başka Hot Wheels'lardan en çok sevdiğin hangisi?
ee, biz hapçı sadık gittik. Şu hapçı sadık.
Evet, Hot Wheels aldık. Hangisini çok seviyor?
Ee, şurada yeşil. Hop.
O çöp kamyonu. Senin bir tane daha vardı çöp kamyonun. Nerede? Büyük.
Burada.
Hani şu yeşil olan mı?
Burada yeşil.
Bunu kim aldı sana?
Hmm, teyze.
Teyze ama da amca aldı.
Adam adı. Acıcık.
Başka hangi araba, hangi arabalarını göstereceksin?
Bak.
Evet, Forklift. Kim aldı onu?
Bak bak. O kırdı.
Kırıldı. Evet, sen onu kırdın.
Ama bunu böyle yapıyoruz. Nerede şimdi?
Getir gösterelim. Getir yakından gösterelim.
Şimdi nerede şimdi?
Hı?
Şimdi nerede?
Şöyle yakından gösterelim. Şöyle. Şöyle tut bakayım. Sen tut ama. Benim arabam değil ki, sen göstereceksin. Şöyle tut. Tut öyle. Şöyle tut. Gösterelim. Şöyle. Ay, odaklamadı ki. Bekle öyle. Heh. Şimdi şu önünde böyle bunun forklift olduğu için şeyleri vardı. Böyle taşıma yerleri vardı. Tahsin Taha orayı kırmış. Ama yine de böyle de güzel. Değil mi? Şimdi başka ne göstereceksin? Hadi bize bir şeyler göster.
Ben bir yerde bir sonra ne?
<laughs> Hadi şuradan bir şeyler daha göster.
Hani yapayım.
Ne göstereceksin? En çok sevdiğin hangisi onu göster.
Hmm.
Evet, siyah Kia araba.
Bakın, bak geçtim. Böyle düşmüyor. Böyle düş.
Ama buradan <laughs> değil. Şuraya, buraya göstermen lazım. Buradan değil. Şuradan bak.
Ben şöyle tut, ben tutmam.
Sen tutman lazım.
Hayır.
<laughs> Evet, şöyle gösterelim. Hmm, böyle birazcık simli Kia marka bir arabanın Hot Wheels yapımı. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Peki başka ne göstereceksin? Hadi bir tane daha seç. Bu hangisiymiş? Dur çekeyim. Şöyle. Ay pardon. Şöyle. <laughs> Bu da beyaz. Sonra böyle bir arabamız var. Bu şeydi. Böyle hareket ettikçe ışık yanıyordu. Çok güzeldi. Ama pili bitmiş.
Ama ışık yağmıyor.
Şu kimindi? Bu. Bunu anlat hadi. Al onu.
Ama ama ışık yağmıyor.
Evet. Bu çalışıyor aslında. Pili yok. Biraz korkunç çalıştığı için Tahsin Taha bundan korkuyor. O yüzden pilsiz oynuyor. Bu ta babamızın, değil mi? Babanın çocukluk oyuncağı.
Hani ben şu kalkayım sonra bir yedi ya.
Seni yedi mi?
Ama bir yedi dedi.
Geldi seni yedi, öyle mi?
<laughs>
Bu babamızın oyuncağı. Hac, hacdan getirmiş dedesi o küçükken.
Ama ben ben korktum bir yedi yarı kapı bana sesini dedi.
Şimdi biz oynuyoruz. Sırtına geldi. Seni yedi. Anladım. Şimdi ne göstereceksin? Ben en sevdiğimi göstereyim mi? Bak ben en çok bunu seviyorum. Çok tatlı küçücük.
Annem yiyecek. Bu benim. Ben söylüyorum.
Seviyor musun sen? Nasıl seviyorsun? Göster bakayım, bir daha göster. Nasıl?
Bak.
Evet, o da sihirbazlık <laughs> numarası değil mi?
Böyle tokuzla tekerledi.
Hokus pokus mu diyorsun?
Gidiyor.
Hokus pokus mu yapıyorsun?
Böyle gidiyor sonra gidiyor.
<laughs> Şöyle oluyor.
Sonra gidiyor.
İçinde şimdi böyle bir para var bunun. Şöyle göstereyim. Tahsin Taha tutmuyor.
Böyle kıracak, böyle düşecek.
Evet.
Ne kıracak? Böyle düşecek.
Sallıyorsunuz.
Böyle kırıyor, ne çarşı ne, ne kırıyor.
Evet. Anladım.
Hadi ya. Ama buradan böyle değil. Bu yersin değil bunu.
Ne değil?
Bu yersin.
Başka Thomas'ı göster bana. Thomas'ı kim verdi sana? Thomas Tren.
Bu.
Seviyor musun Thomas'ı?
Ama ebeler nerede?
Öbürler? Öbürleri ne?
Ebeler kendler nerede?
Bilmiyorum ki. Öbürleri ne dediğin ne?
Ebeler nerede?
Ha, öbür tren mi? Başka trenin var mı senin de? Yok ki.
Hadi.
Şey yapalım. Sen şey mi diyorsun? Tren, tren yolu istemiştin, onu mu soruyorsun?
<laughs>
Onu almadık ki daha. Onu televizyonda gördün, istedin. Almadık ki daha.
İstemiyorum ben ama gerçekçi. Ta, tabii çok istiyorum.
Tamam, onu onu alalım. Bir gittiğimizde alalım, tamam mı?
Hadi annesi nerede?
Ne nerede?
Çıkın nerede? Çık ya.
Hadi şimdi şeyleri gösterelim. Yumurtadan çıkan arabalarını. Bakın bunlar da yumurtadan çıkan arabaları. Minik minik. Küçük küçük böyle şöyle çok değişik bir kamyon mu otobüs, otobüs sanırım, evet. Böyle bir şey var.
Otobüs değil. Otobüs.
Şu ikisi gerçekten çok güzel.
Hızlı.
Şöyle Ozmo'dan çıkan değişik bir şey var.
Anne bu havlu.
Böyle yapışıyor.
Havlu anne.
Ne oldu?
Havlu.
Ha, ne oldu?
Havlu anne.
Anlamadım.
Bak gidiyor. Vun vun.
Bu havalı mı? Ha, havalıymış araba. Havalı araba.
<laughs> Anne sen de tut hadi.
Hadi ben de tuttum. Şöyle gösterelim. Şimdi başka şu, bunu, şunu, sonra şunu.
Dayı da aldık.
Evet, dayımız verdi.
Dayı da.
Şöyle geç de seni de çekeyim. Şimdi traktörünü de göster bana.
Al. Ya.
Oo, öyle yeşil değil mi?
Hadi al.
Alayım mı? Ama sen getir buraya. Ben elimde telefon var ya, çek işte, hepsini alamam. Nasıl gidiyor göster ama niye gittin? Nasıl sürüldüğünü göstermedin. Hadi gel de göster.
Düz.
Sür. Git, giderken götür bakayım nasıl gidiyor. Şöyle dön. Hı-hı.
<laughs>
Altına gidiyor ama. Oradan çıkabilecek misin? Gir bakayım. Karşıdan çıkabilir misin?
Gidelim.
Çıkacaksın mı?
Çıktım.
Yürü yürü yürü. Çık biraz daha, çık biraz daha çık.
<laughs> Böyle değilim, böyle böyle değilim.
Çıkabildin.
<laughs>
Hadi en son da kumandalı arabanı göster. Son olarak. Bu da Tahsin Taha'nın ilk Hot Wheels arabası.
Komando nerede?
Dedesi almıştı.
Komando nerede?
Seyfettin dedesi.
Nerede komando?
Ha?
Komando nerede?
Kumanda, kumandasını bulamadım annem. Bulunca oynayalım, tamam mı? Şu. Sen göster kumandalı arabanı.
Onu böyle çalışıyor. Çöpte de daldım.
Onu Septe dede almadı. Ali dayı aldı. Babanın dayısı aldı onu. Sana sünnet hediyesi getirdi. Hani sen sünnet olmuştun ya.
Onu benim niye komando yok?
Ne yok?
Komando.
Ko- anlamadım.
Ama bu sen ben sevmem ama.
Sürmeyeceksin mi? Tam yerine koy hadi.
Hani sen göster ama.
Göstereyim. Dur çok yaklaşma. Şöyle uzak dur biraz. Çekemiyorum. Şöyle yapalım. Şu da şöyle. Böyle gidiyor. Hadi yerine koy onu.
Ay.
Oraya koy. Kumandalı arabayı getir buraya. Heh, koş koş koş. Sürsene ama ben mi göstereyim? Benim arabam değil ki. Bu arkadaşlar şarjlı. Şöyle şuradan şarj oluyor. Şuradan. Buradan açıyorsun. Şöyle gidiyor. Normalde şöyle uzaktan kumandayla gidiyor. Şöyle oluyor. Böyle dönüyor falan kendi kendine. Çok güzel şöyle.
Ama gitmiyor.
Böyle falan gidiyor.
Anne gitmiyor.
Çünkü kumandası yok annem. Kumandayla gider o. Hadi yerine geç. Bay bay yapalım.
Bye bye.
Burada değil, yerinde. İzlediğiniz için teşekkür ederim de.
Yeter dilim. Bye bye.